Paranın Kripto Hali Sabah raporuna hoş geldiniz. Bugün 30 Ağustos 2022 Salı, Zafer Bayramı günü. Öncelikle herkesin Zafer Bayramı'nı içtenlikle kutluyoruz. Çok önemli bir gün. Ve bu noktada biraz daha ilk etapta piyasadaki son durumda ben bakmak gerekiyor hızlıca. Orada da özellikle tabii 24 saat, 7 gün 24 saat işlem gören bir piyasadan bahsediyoruz. O yüzden tatil vesaire hiçbir şey dinlemiyor kripto varlıklar. O yüzden bakacağız. Bitcoin tarafıyla bakarsak Bitcoin tarafıyla 20.500 lira dolar civarında bir resim söz konusu. Biraz alım var. Kısıtlı bir hareket. Bitcoin'in TL bazındaki fiyatı da yine 370 bin lira civarında. Ama hani dolar bazında düşünürsek bir ara bir buçuk ayın en düşük seviyesindeymiş bir Bitcoin fiyatı olduğunu görmüştük. 19 bin dolarlara doğru indi. Orada da yine dün bahsettiğimiz bir bant var. Özellikle destek olabilecek bir bant. 17.660, 18.930 gibi bir bant olduğunu görüyoruz. O bandın henüz içinde tam olarak girmedik belki ama oraların şu an bir miktar destek olarak çalıştığı görünebiliyor. İzleyeceğiz. Tabii kısa vadeli bir görüntü, kısa vadeli bir destek. O tarafı da izlemek gerekecek. Bunun dışında işte yine hedef Cuma günü, Cuma günü istihdam raporu, Amerika'da ne olacak, ne bitecek, güçlü istihdam verisi var mı? Faiz artışlarının önünü açacak türden güçlü bir istihdam verisi olacak mı? O tarafı Amerika'nın biraz daha bizi ilgilendiren tarafı. Bu noktada şimdi biraz daha tabii psikolojik tarafına bakacağız. Korku ve iştah endeksine bakmakta yarar var. Orada da eğilimleri görüyoruz. Alım iştahı var mı yok mu? Pek yok. Yani düne göre farklı pek yok zaten. 27'ler civarındaki görüntü devam ediyor. 100'e yaklaştığında bu alım iştahının yüksek olduğunu gösteriyor. Sıfıra yaklaşınca da alım iştahının pek olmadığını gösteriyor. Şu anda da yine korku noktasındayız. Bir ara aşırı korku noktasında 24'lere kadar indik. Halen yine zayıf bir görüntü olduğunu söylemek lazım. Şu anda en azından yaklaşık bir haftadır buralarda seyreden bir, 20'lerde seyreden bir endeks var. Bunun dışında bir başka endekse daha bakıyoruz. Boğa ve ayı endeksi. Burada da yine dün 0.13'lerdeydi. Şimdi 0.19'lar. Biraz toparlamış ama çok çok büyük farklar yok. Bu da 1'e yakın, 1'e ne kadar yakınsa o kadar ciddi bir alım iştahı olduğunu gösteriyor. 0.19 alım iştahının pek de yoğun olmadığını bir işareti. Özellikle sosyal medyada ve internet aramalarındaki aslında yorumlar, oradaki aslında bunların üzerinden yapılan bir kurulmuş bir algoritmanın aslında hesapladığı bir endeks. Diğeri de biraz daha benzer bir endeks ama sonuçta her ikisi de durumun çok da risk alma isteğini barındırmadığını içinde gösteriyor. Bunun dışında Ethereum tarafına bakarsak Ethereum'da bir toparlama hareketi oldu. Bir miktar alım geldi.
Şu tabloya bakarsak geçtiğimiz haftalarda işte 1000 dolara düşmüş bir Ethereum vardı. Sonra 2000 dolarlara çıktık. Sonra 1400'lere düşmüştük. Şimdi 1500-1600 biraz %10'luk bir yükseliş, bir alım olduğunu görüyoruz. Destekler orada biraz çalışıyor. Şu aşamaya bakarsak 1600 dolara oldukça yakın bir noktadayız. O da 30 bin liraya yakın bir Ethereum fiyatına işaret etmekte. Bu noktada en büyüklere bakalım. En büyükler tarafında yine Tether, USD Coin'e bakarak dolar TL kurunu görüyoruz. Zaten bugün Türkiye'de piyasalar kapalı, tatil. O yüzden de yani 18-18'lik seviyede tabii önemli bir fark yok. BNB tarafına bakarsak 300 dolardan uzaklaşmıştı. Orada da halen yine 300 doların altında resim devam ediyor. Hareketlilik tarafında bugün biraz daha pozitif gidenler var. Yani %10'a varan yükselişleri de görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Solana mesela. Oraya biraz da alım gelmiş. Doge da fena değil. Cardano biraz daha primli gidiyor. Bunun dışındaki resme baktığımızda geri kalanında ilk 30'da orada yine %6'ya 7'ye varan yükselişler söz konusu. Yine biraz daha primli bir görüntü var son 24 saatte bakarsak. Bunun dışındaki resimde burada yine yükseliş var. AVAX %13 yükselmiş. Uniswap ve Ethereum Classic. Burada AVAX tarafında bir hikaye var. O hikayesinde tabii bugüne ait bir hikaye değil ama son birkaç gün hikayesi. Fakat dün AVAX'ta ekstra bir düşüş olmuştu. Fiyatında bir gerileme olmuştu. Ana faktör de oradaki bir iddia. Özellikle AVAX'ın yurt dışında bir Amerikan merkezi hukuk firmasıyla bir anlaşma yapmış oldu ve bu anlaşma çerçevesinde de açıkçası işte kendi rakiplerini zayıflatmaya dönük davalar açarak böyle bir pazar stratejisi oluşturduğuna dair iddialar vardı. Bu konuda bazı ses kayıtları ortaya çıktı. Daha sonra işte yine bu Amerika hukuk firması bunun montajdan ibaret olduğunu, doğruları yansıtmadığını söyledi. AVAX'tan açıklama var. Emin Gün Sirer'in açıklaması var, AVAX'ın kurucusu. O da iddiaları reddediyor. Ve özellikle buradaki yine bu hukuk firmasıyla çalışmaları aslında teyit ediliyor ama orada da bu CryptoLeaks'teki komplo teorisi saçmalığı kadar gülünç bir şeye insan nasıl inanabilir açıklaması yaptı. Ve bu yalnızca kendi kendine hizmet eden videolarda ve kışkırtıcı makalede iddia edilen yasa dışı, etik dışı ve tamamen yanlış davranışlara asla girmeyiz diyor. Teknolojimiz ve ekibimiz kendini anlatıyor demiş burada Sirer açıklamasında. Orada bu konudaki haber akışı dün AVAX'a bir satış getirmişti ama daha sonra bugün toparlıyor bu görüntüye göre. Bunun dışında geri kalan tabloda da yine %10'u aşan yükselişler işte Ethereum Classic'te olduğu gibi var. Cosmos'ta var. Near %10'a yakın bir primde şu anda hareketli bir görüntü ortaya koyuyor. %10'lu yükselişleri biraz daha sık görüyoruz açıkçası bu sabahki işlemlerde. Bunun dışında biraz daha ayrıntıya girersek Metaverse tarafına bakarsak Metaverse'de diğer hani genel resimden çok ciddi bir fark var mı diye baktığımızda genelde burada da pozitif hava var. Yani %5-6'lı yükselişler görebiliyoruz. O yüzden genel piyasa havasından çok farklı bir resim karşımızda değil. Bunun dışındaki resimde biraz daha işte trendler tarafına bakarsak en çok konuşulanlar En çok konuşulan coinler tarafına bakarsak Shiba buraya girmiş ve ilk 6 çoğumuzun bildiği, yani kripto para piyasasıyla ilgilenen çoğu kişinin bildiği türden coinler. Çok altcoin'lerin küçük olanları bugün pek girmedi buraya. Ve yükselişlerle biraz daha buraya giriyor. Teleklasik biraz toparlamış. Ethereum'da yine ilk altta, Bitcoin'de dün yoktu. Bugün bu listeye girmiş durumda. Bunun dışında taraftar tokenlara baktığımızda taraftar tokenlarda işte Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe tarafında Galatasaray'da bir toparlama var. 2,5 doların üzerinde bir resim oluştu dün. Trabzonspor'da bir toparlama olmuş. O da 2 dolar 25 sentte işlem görüyor ama son 24 saatte biraz satıcılı. Bunun dışında Fenerbahçe token 2 doları bir sürede zaten aşamıyor ve oralarda tutunuyor. Çok fazla fark da yok, çok oynaklık da yok. 1.97'de yola devam ediyor. Bunun dışındaki resimde kripto varlıklar tarafında taraftar token tablosunda bir Göztepe'nin bir düşüşü var. 1.81 seviyesinde 2.31'lik bir Başakşehir, 1.85'likte bir Samsunspor Fan Token fiyatıyla bu sabah karşı karşıyayız diyelim. Haberlere baktığımızda bir iki tane haber vereceğiz. Burada özellikle işte Uzak Doğu tarafı malum. Özellikle kripto varlıklar tarafında son dönemde yatırım bazında, yatırımcı tabanının genişlemesi bazında Uzak Doğu'da çok ilgi olduğu görünüyor. Güney Amerika'da mesela çok vardı zaten. İşte birçok ülkede var ama Asya tarafı bu aralar oldukça hareketli. Hatta işte Bitcoin'le Asya piyasalarındaki o korelasyonun son dönemde arttığına dair haberleri de geçtiğimiz günlerde aktarmıştık. Bu ne demek? Yani Asya tarafındaki yatırımcılar o taraftaki işte çalışma saatleri ve işlem saatleri ciddi bir korelasyon ortaya koyunca demek ki oradaki yatırımcılar da yine bu tarafa kripto varlıkları da yine ilgi duyuyor. Daha fazla ilgiyi arttırmış durumda mantığını kurabiliyorsunuz ve orada da yine Asya tarafı önemli. Orada düzenlemeler tarafı önemli. Singapur'da Merkez Bankası Başkanı'nın bir açıklaması var. Diyor ki bireysel yatırımcıların riskler konusunda bilgisiz olduğunu düşündüklerini söylemiş ve kripto para ticaretini zorlaştırmayı düşündüklerini ifade etmiş. Buradaki açıklamasına bakacağız. Zorlaştırmak nedir, ne değildir o tarafa göz atacağız. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. NFT tarafında, NFT piyasası tabii farklı bir piyasa. Yani farklı piyasa derken kendine ait çok dinamikleri olan ve aslında büyük de bir piyasa. Son dönemde tabii ki kripto varlıklarda olduğu gibi, paralarda olduğu gibi NFT'lerde değer kayıpları gördük. Ama orada da yine hacmin düşmesine rağmen halen NFT tarafı hareketli. Arka planda çalışmalar var şirketler tarafında. Burada bir veri, NFT piyasa hacmi 1 milyar doların altına inmiş. 2022'nin ilk çeyreği sonrası düşüşe geçen bir aslında tablo vardı. Orada da işlem hacimlerinin halen çok yüksek olmadığını ve geçen yılın son çeyreğine kadar olan yüksek hacimlerin bu yılla beraber düştüğünü ve bu tablonun da şu anda devam ettiğini gösteriyor buradaki resim. Evet, burada Paranın Kripto Hali tarafında özellikle sabah bu saatlerde havanın, piyasanın nabzını koklamaya çalışıyoruz. Şu anda yurt dışından gelen çok negatif bir hava yok.
Dünkü havaya kıyasla biraz daha pozitif bir görüntü var. Hani fiyatlar kopup da pek gitmiyor yükseliş açısından oraya baktığımızda ama daha düşüşe dirençli, daha dirayetli bir kripto para piyasası var. Ama tabii çok oynak piyasalar. Bundan 5 dakika sonra bile tablo değişebilir. O açıdan baktığımızda çok yakından izlemek lazım. İşte işlem yapıyorsunuz, stoplarınızı koymakta, belirlemekte, doğru yerlerde koymakta, bunun üzerine çalışmakta yarar var. Uzun vadeli bakıyorsanız da tabii ki bunun stratejileri başka. Paranın Kripto Hali sabah raporunun sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte 10.30'da canlı yayında görüşmek üzere.